Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yore Gel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayir, Boreda, Habari, Dilam, Şvidobisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada da duyurursanız çok mutlu olurum. Diğer dostlar da gelsin. Onlar da burada olsun. Hep beraber konuşalım. Son dönemde. Aslında son dönem değil de 22 yılda kademeli olarak ilginç bir kadro oluştu Türkiye'de ve bana kalırsa ...birbirleri arasında geçişkenlik de olan bu kadronun konuşulmaya ihtiyacı var. Çünkü şu anda sizler de farkındasınızdır siyasetçilerden daha fazla savunuyorlar iktidarın devamını. Aslına bakarsanız senin toplumsal özelliklerde herhangi bir oynama olmazsa ki oynama olacağını hepimiz biliyoruz. Yani arada çıkacak 3 bin lira 5 bin liralık bir farkla bu oynamanın gerçekleşmesi daha önce de benzer örnekler olduğu gibi mümkün ama... Gerçek anlamda iktidarın savunucuları bu kişiler kaldı. Ben isimlerini bilerek değiştirdim. Bence bundan sonra böyle kullanalım. Yani bürokrat demeyelim de bürokrak diyelim. Oradaki AK hani uzun süre kullandıkları e, aslında içlerinde Sosür bile'nin e, bile'nin olduğunu çok zannetmiyorum bunu düşünürken. Ama AK Parti denilirken sürekli olarak zihinlerde o beyazlığın temizliğin çağrıştırılması... E, Toplumun yaşadığı son 22 sene bunun çok da aklıkla falan alakası olmadığını gösteriyor ama bürokrasiye yerleşmiş grubuna bürokrat demekte de bence fayda var. Akademisyen zaten o kavramı içeriyor, içeriyor içinde birazdan konuşacağız onlar tamamıyla teslim olmuş durumdalar nasıl akademiyi teslim aldı aslında adamlar çünkü üzerine öyle bir yapı kurdular ki akademinin e, şu anda Türkiye'de üniversite camiası aşağı yukarı lise seviyesine indirilmiş durumda zaten bilinçli olarak yapılmış bir kötülük medya. Bunu uzun süredir konuştuğumuz için üzerinde belki de en az duracağımız bölüm çünkü 9 sene boyunca size kademeli olarak hep de söyleyerek hani bu bir aynı zamanda medya okuma sözlüğü olsun istiyordum yayına başlarken bunu ısrarla yapmaya çalıştım. Türkiye'de medyanın ya da daha doğru söyleyişle benim açımdan öyle basının her zaman güçle bir problem olmuş. Kurulduğu günden beri ki bizde öyle çok köklü geçmişi böyle yüzyıllara sari eski söylemli bir medya yapısı falan filan yok. Evet bakarsanız işte takvim vekailerin falan çıkışıyla birlikte Türkiye'de basının yerleştiğini bir takım çalışmalar yaptığını göreceksiniz ama gerçek anlamda basının oluşumu Türkiye'de hakikaten söylemiyle kitlelere kamuoyuna bir şey anlatabilecek basının oluşumu şurada neresinden baksanız yüzyıllık bir tarihi anlatıyor aslında ve her zaman ilk gününden beri, güçle bir e, mücadelesi ona yönelik bir korkusu hep olmuş. E, kimin iktidarda olduğuna çok fazla bakmadan ilk dönemlerde işte tek parti açısından bu şekilde daha sonrasında Demokrat Parti döneminde zaten basın üzerinde kurulan o tahakkümün ne yöntemlerle yapıldığının herkes bilincinde. Bunları tekrar tekrar anlatmayacağım. 9 sene boyunca çok konuştuk çünkü bu hikayeyi. Ama basının bugün geldiği yer hakikaten içler acısı falan değil. Artık öyle bir şey yok. Özellikle ana akım diye adlandırılabilecek medyanın içinde direnmeye çalışan işte 3-5 kanalı belki 1-2 gazeteyi internet sitelerini falan görebiliyorsunuz ki artık ana akım tanımını yitirdi ama bu dönem içinde ana akım tanımını yitirirken tam da hem bürokrasinin hem akademisyenlerin beslenmesi açısından dedim yani yayının başında bunların arasında geçişkenlik var biri diğerine geçebiliyor ve orada bir şeyler yapabiliyor orada yeniden ortaya çıkıp belirginleşebiliyor medyanın acayip büyük etkisi oldu basının çok büyük etkisi oldu biz mesela kirameti kendinden menkul. Ne ara gazeteci olduğunu bilmediğimiz insanlar görmeye başladık. Patır kütür bu insanlar döküldü. Nereden çıktı? Nereye gitti? Kendi şahsi ilişkileriyle bir yerlere geldikleri çok belli olan insanlar. Bir süre sonra saygın ünlemi var bunun sonunda. Medya mensubu olarak tanıtılmaya başlandı. Çünkü Türkiye'de saygın medya mensubu olmanın ölçüsü, kriteri değişti. Cumhurbaşkanının geçmiş zamanda başbakanın uçağına binmekti o o uçakla birlikte verilen fotoğraflarla sizin kamuoyunda daha çok görünmeniz sağlandı Nasıl yapıldı bu? İşte saygın televizyon kanallarına hala mesela logosundan yiyen NTV'ye hala o isminin bilinirliğinin geçmişteki tavrının ekmeğini yiyen NTV'ye bu insanlar yayına çıkartılmaya başlandı ve sürekli olarak bu insanlar popohlandı. Yani gazeteci ise bu insanlardan alacaksın. Eğer basından bir şey takip edeceksen bu insanlardan takip edeceksin diye. Ya da CNN Türkiye. Bence hani bugün itibariyle bakıldığında hakikaten NTV'den daha kötü bir durumda. Bir ara çok ciddi hata geçmiş ve NTV epeyce pataklamıştı ama şu anda öyle değil. Çünkü e, kaliteye, yayın kayıtlısına baktığınız zaman hala birinin yiyebilecek bir logosu var. Diğerinin logosu falan da kalmadı. Neyse bu insanlar sonuçta oralara dağıtılarak kamuoyunun gözüne sokuldu. Budur, budur. Bunu seyredeceksin, bunu dinleyeceksin falan filan diye. Ve bir süre sonra koşulsuz bu insanlar gazeteci olarak kabul edilmeye başlandı. İşte görüyorsunuz ya isimleri üzerinde gerçekten burada durmak istemiyorum çünkü pek çoğu çok mide bulandırıcı insanlar. Aynı yerde ismimin geçmesinden imtina edeceğim. Çok üzüleceğim. Midemin kalkacağı insanlar bunlar. Ama işte farklı ilişkileriyle gündeme geldi. İşte ekranda mesela yayındayken attığı bir mesajda hanımefendiye çok yakınım. E, isterseniz bunu konuşabiliriz falan diye insanları mandalladılar. Sonra çıkıp mağduriyet devşirdiler bu işten. Bir kadın olarak çok zulüm çekiyorum falan ...filen diye zırlamaya başladılar. Ya da aynı şekilde... ...gezi döneminde ortaya çıkartılan... ...dillendirilen ve insanların kafasında... ...yapıştırılan o hani... ...meşhur olayla birlikte... ...artık onların bile anılmasına ihtiyaç kalmadı ama... ...kabataş yalanını oluşturan insanlar... ...bir dönem saygın gazeteci olarak ortaya çıkartıldı. Yapılmaya çalışılan hikaye şuydu aslında... ...iktidarın politikasına zemin hazırlayacak... ...bir kamuoyu oluşturabilmek. Yani bu insanların yaptıkları değil onun yaptıklarını benim nasıl anladım ve nasıl algılattığım önemlidir diye ekranı çıkartılan insanlardı. Şimdi o insanlar öyle bir yere geldiler ki artık kamuoyu karşısında hiçbir ciddiyetleri kalmadı. Kimse sallamıyor. Zaten siz de fark ediyorsunuzdur. Bunun için yeni figürler oluşturulmaya çalışılıyor. Yalnız AKP'nin geçmişte hani dedim ya medyanın ilk gününden bugüne kadar zaten güçle bir problemi vardı. Her zaman yaşandı bu. Hep korktu, hep yanlamaya çalıştı. Bağımsız gazetecilik konusunda direnişler çok azdı Türkiye'de her zaman ve çok rahat bastırılabildi bu nedenle. E, gazetecilerin yöneticilerinin özellikle yaşadığı lüks hayat genç gazetecilerin gözüne sokularak bak böyle olabilirsin denilerek burada bir seçime zorlandı insanlar. Yani evrensel ilkeler altında gazetecilik yapmak yerine güce biat ederek daha fazla para kazanmak bunun için öncelendi ve şimdi gelinen yerde o gün onları yaşayan ve yaşatan insanların bugün demokrasi mücadelesi vermeye çalıştıklarını görüyorsunuz. Bunlar hiç saygıdeğer şeyler değil bana kalırsa. Yani burada ısrarla sıkça anlatmaya çalışıyorum. Bugün gazete çık atıyor mesela geçmişte basının medyanın elindeki sadece 1-3-1-4 günlük toplam 7 günlük tatil hakkını elinden alan üstelik bunu yaparken hani size burada anlatmıştım ya bayram gazeteleri eski hikayesi o hakkı elinden alırken bunu medya özgürlüğüyle savunan, insanların haber alma hakkının toplamda 7 gün engellenmemesi gerektiğini savunan ama aynı dönemde o çıkartılan bayram gazetesinde işsiz gazetecilere, eski gazetecilere en azından bir kez daha yazma, belki küçücük bir haber kullandırma fırsatının nasıl tepildiğini görmezden gelen ve bunu ısrarla dışlarken iktidarla kol kola girmekten imtina etmeyen insanlar bugün mesela gazete oksijeni çıkartıyor Zafer Mutlu ve insanlar orada demokrasi için birleşiyorlar yazılanlar çizilenler Allah var gerçekten çok iyi yazılar çıkıyor içinden ama mesela benim midem kaldırmıyor bakmayı çünkü geçmişten bugüne nasıl geldiğini bildiğim için bugün demokrasiyi savunmasının hiçbir önemi yok bu insanların şimdi demokrasiyi savunabilmek doğrudan medyanın içindeki ufacık bir yapıya kaldı yani hali hazırda direnmeye çalışan insanların seslerini duyurmaya çalışan kişilere ama dedik yani aralarında geçişkenlik var diye bunların atlayabileceği aynı şekilde o kademenin içinden me ...medyaya da zıplayabileceği başka bir bölüm var... ...akademisyenler... ...o insanlar da Türkiye'nin dört bir yanında... ...üstelik övünülerek açılan... ...apartman üniversitelerinden çıkartıldılar... ...son bölümde göreceğimiz bürokraklar da... ...onların içinden çıktı ağırlıklı olarak... ...bunlar aslında hani eğitim açısından... ...baktığınız zaman bazıları... ...gerçekten çok nitelikli eğitimler almışlar... ...ama mutlaka bir yerden... ...bu dandik apartman üniversitelerine değiyorlar... ...kiminin doktorası oradan... ...kimi işte doçentliğini orada... ...tamamlamış, yüksek lisansı bir taraftan ya da fiilen o dandik apartman üniversitelerinde çalışmış. Türkiye'nin dört bir yanına üniversite açarak aslında bir anlamda niceliği çoğaltarak niteliğin dibine darı ekildi Türkiye'de. Yani az sayıda üniversitenin içinde saygın üniversitelerin içinde insanlara öğrenim şansı sunulurken bugün evinden çıktıktan sonra sadece bir dolmuşla gidebileceğin ama içinden çıktıktan sonra ancak dolmuşta servis verebileceğin bir mekanizma sağlandı insanlara. Yani Türkiye'nin dört bir yanında uzay bilimleri fakültesi de var. Ne bileyim öğretmenlik de okuyabiliyor insanlar. Tıp fakülteleri pıtrak gibi çoğaldı. E, Çıkan doktorların niteliğini görüyorsunuz işte. Özellikle araya giren iki buçuk üç senelik pandemi döneminde katacak olursanız o apartman üniversitelerinden çıkan hekimlerin bundan sonra Türkiye'de tıpta nereye götürebileceğini bu ülkeyi herhalde üç aşağı beş yukarı herkes tahmin edebilecektir ki tıp sadece tek branş değil... Hukukçular çıktı onların içlerinden. Dedim ya aralarında geçişkenlik var diye. Bu insanlar televizyon ekranına atıldı mesela. Gazete köşelerinde çok ciddiye alınmadı. Çünkü birincisi gazetede yazdığınız daha uzun süre eleştirilebiliyor. Televizyonda yapılan hemen sönümleniyor ve gidiyor. Ama gazetede bu insanların yazma kabiliyeti zaten yok. Yazılarını çıkartamayacaklar. Ama televizyonlarda saçma sapan fikirleri sunabilecek şekilde altlarına da akademik unvanları yazılarak özellikle bu insanlar kullanıldı. Bir çim adam vardı mesela hatırlarsınız. Türkiye'de yapılacak bütün hukuk reformlarını reformun sonunda da ünlem var bu arada atılabilecek her türlü kötü adımı koşulsuz destekleyen bunun için can siperhane çalışan <laughs> Televizyon ekranlarında birileriyle kavga etmekten imtina etmeyen bunun bir de kadın versiyonu var biliyorsunuz böyle bir teyze var bağıra çağıra konuşuyor sürekli olarak ya da en son modellemesi içinde her türlü kötülüğün savunusunu yapabilecek bunun karşılığında milyonlarca lira ...para kazanabilecek... ...ardından da çıkıp... ...ya aslında pişman oldum... ...bu kadar çok tepki alacağımı bilmiyordum... ...diyen tipler mesela... ...bu insanlar hukuku katlettiler ekranda... ...ama birçok insana ulaştılar... ...medyanın eliyle... ...o geçişkenlikle birlikte... ...bu insanlar oralara oturabildiler... ...ve anlattıklarıyla gerçekten toplumu zehirlediler... ...uyuşturdular çünkü... ...acaba mı... ...öyle de olabilir mi gerçekten ya... ...acaba ben mi abartıyorum sorularıyla birlikte... ...demokrasi mücadelesini... ...ciddi anlamda köreltti bu insanlar... Ve burada bu insanlar akademinin içinde aynı zamanda akademinin de dibine dara ekilmesini sağladılar. Nasıl? Mesela Boğaziçi Üniversitesi'ni baya bildiğiniz düz, düz lise kıvamına indirebildiler. Oralara yapılan atamalarla birlikte kayyum atamalarıyla. Hatırlayın Melih Bulu'dan Naci İnci'ye geçişi hatırlayın. Şu anda insanlar emin olun Melih Bulu'yu bile mumla arıyorlar. Naci İnci'ye geçildikten sonra Boğaziçi Üniversitesi'nin bir kapısına Kilit vurulmadı kaldı ki hatırlayacaksınız o da vurulmuştu daha önce. Sonra açıldı ama neyse oradaki içeride nitelikli insanları, nitelikli akademisyenleri yıldırma yoluna gittiler bu insanlar. Onlar yılmadılar hala. Eylemlerine sıcağın, karın, rüzgarın, yağmurun altında devam ediyorlar. Ama toplum anlamında bu eylemin dönüşü, geri dönüşü mümkün mü? Maalesef mümkün değil çünkü bizim toplumumuzda eğitim çok önemsenen bir şey değil sadece dostlar arasında övünme vesilesi olarak söylenen ama ne işe yaradığı çok fazla da takip edilmeyen bir kavram olarak ortaya çıkıyor. Üçüncü ve asıl önemli grup biz enflasyon mücadelesiyle birlikte gördük. Defalarca burada da kullandık. Ee, Türkiye'de enflasyonla mücadele aslında yasal olarak Merkez Bankası'na yüklenmiş bir sorumluluk ama en çok Türkiye İstatistik Kurumu mücadele ediyor bunda. 2022 yılının Şubat ayında bu göreve getirilmiş olan ve işte hala hazırda bugün de orada çalışan yeni başkanı e, Türkiye'de gündem oldu. Dünden beri sürekli olarak konuşuyor ve e, o konuşmaların içinde insanlara anlattıkları o kadar tuhaf şeyler ki üstelik kısıtlı bir gruba anlatıyor. Erhan Çetinkaya'dan bahsediyorum. 2022 yılının Şubat ayında bu göreve getirilmesinden sonra Türkiye aslında bir sessizliğe büründüğünü gördü ortanın, ortalığın. Neden? Çünkü o dönemde ilk söylenen şey şuydu kamuoyunda infial yaratıyor. Yanlış algılamalara neden oluyor. O yüzden enflasyon sepetini kaldıralım. Derhal o yılın yaz aylarında hemen Devrimci İş Sendikaları Konfederasyonu bir dava açtı ve Haziran sonunda bu dava sonuçlandıktan sonra enflasyon sepetinin açıklanması zorunluluk haline geldi. Her an çetinkaya sallamadı. Çünkü normalde Türkiye hani burada yine yayınlarda sıkça kullandığım gibi demokrasiyle yönetildiği söylenir. Aslında bürokratik bir devlettir Türkiye Cumhuriyeti. Bu kadar senelik gazetecilik yaşamım bana bunu kazandırdı tecrübe olarak. Yani bürokratlar eğer istemezse Türkiye'de devletin çalışabilmesi mümkün değildir. Bürokrat istediği yerden kilitler çünkü Mevzuat Hazretleri denilen o yasal prosedür bürokratlar bilir di. Artık mevzuatın, daha önemlisi yasanın hiçbir önemi kalmadı. Özellikle 15 Temmuz'un ardından çok kullanışlı bir kavram olarak ortaya çıkartılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle çiğnenebilmesinin çok mümkün olmasıyla birlikte bürokrasi bir kademe geri gitti. O arada bulunan boşluğa AKP kendi bürokratlarını yerleştirdi. Bunlar öyle ilginç insanlar ki mesela Erhan Çetin Kaya'nın eğitimine baktığınız zaman dün gece çalışırken Bilkent Üniversitesi'nde başlayan o hayatı Amerika'ya, İngiltere'ye, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'na oralarda üst düzey görevlere falan denk geliyor ama sonuçta baktığınız zaman bu insan oraya oturduğu andan itibaren aslında yapmaya çalıştığı şey İki gündür anlatmaya çalıştığı şey. Yani bir şeyleri gizleyebilmek, saklayabilmek o kadar tuhaf ifadeleri var ki konuşmaların içinde. Şunlara girmeyeceğim ben. Yani biz ortalama fiyatları esas alıyoruz. İstanbul'daki çeri domatesle işte Van'daki çeri domates aynı fiyat mı? E, ya da yumurta fiyatından işte gezen yumurtayı ben 4 liradan alıyorum ama normal yumurtayı halkımız özellikle bu fiyattan kullanıyor. 2 liradan kullanıyor falan gibi saçma sapan şey. Biz gezen doktor mu kullanıyoruz? Onun için mi çok ödüyoruz biz? Oturan doktor bulalım biz de. Gerçekten sonuçta oradaki 35 liraya başka türlü ulaşabilmemiz mümkün değil. Hepimiz biliyoruz bunu değil mi? Savunduğunun saçma olduğunu bilebilecek kadar iyi eğitimli aslında. Ama aynı zamanda savunduğu şeyi savunmaya devam etmezse o koltukta oturamayacağını bilecek kadar da zeki bir insandan bahsediyoruz ve bunun gibi onlarca bürokrattan. Bugün Türkiye'nin dört bir yanından adaletsizlik çığlıkları yükseliyor ve onun karşılığında savunma yapan insanlar çok tuhaf yerlerde. Bürokratik kademeler öyle doldurulmuş durumda ki bu insanlar gerektiğinde savunulmalarını Akademisyenlerle ya da medyak mensuplarıyla da yapabiliyorlar onları savunan yazılar çıkabiliyor çünkü bir yandan o kafa karışıklığı devam ederken bürokraksiler de işlerini yapıyorlar. Onlar devam ediyorlar. Mesela sözlerinin içindeki bizi IMF'ye şikayet ediyorlar. Lafı baştan sona kadar saçma sapan bir laf. Gerçekten iler tutar yanı yok ama rahatlıkla söyleyebiliyor. Çünkü kendi istediği kadar medya mensubunu oraya çağırıp onlardan çıkacak haberlerin üç aşağı beş yukarı ne olduğunu çok iyi bilerek konuşuyor. Ve söylediklerinin tamamının saçma olduğunu bilmesine rağmen bir direniş sergiliyor. Türkiye'nin dört bir yanında bürokratların yaptığı gibi aynı şeyi yapıyor. Belli ki bundan sonra o kademede kendini oturtan kişinin oraya oturtan kişinin yine görevden alabilecek tek kişi olduğunu bildiği için halka karşı ya da kuruma karşı geçmişteki o kurumsal hafızaları hatırlayın yani karayolları mensuplarının ya da ne bileyim devlet demir yollarında çalışanların elleriyle tren raylarını gösterip bunları biz yaptık demesi belki bir bürokratik ofiste çalışıyor kendisi o sırada ama o kurumsal sahiplenmenin artık yok edildiğini sadece sahibe dönük sahiplenmenin var olduğunu bildiği için çok rahatlıkla bunları söyleyebiliyor. İnsanların karşısındaki direnişinde bu az önce anlattığım iki kademe tarafından kesileceğini biliyor. Medyak mensupları halkın içinden yükselen o sesi göstermemekle akademi camiası da Aynı şekilde buna bilimsel veri hazırlamamakla zaten önünde o keti oluşturuyor. Ve o oluştuktan sonra bürokratlar çok daha rahat davranabiliyorlar. İki gün önce söylediğiyle bugün Türkiye'de konuşulması aynı şekilde medya mensuplarının ya da akademik camianın televizyon ekranlarında söyledikleriyle bambaşka bir çehreye bürünebiliyor mesela. Bu insanlar gerçekten çıkıp savunuyor. Sokakta ondan sonra insanlar işte Ekrem İmamoğlu'na, Özgür Özel'e, Mansur Yavaş'a ya da başka birine pahalılıktan dert yanabiliyorlar. Çünkü sadece onları görebiliyor insanlar. Bu insanların temel özelliği sadece medyada görünebilmeleri. Yani gerçek karakterler gibi değiller. TÜİK başkanına dışarıda bir semt pazarında rastlayabilmek mümkün değil. Çünkü rastladığınız anda bu soruyu doğrudan Oradan bir yumurtanın e, o sepetin içinden bir yumurta alıp şunu bana 2 liraya alabilir misin deyip suratına çarpacağını herkes bildiği için bu insanları sokakta diyemiyorsunuz. O medya mensupları sokakta yok mesela. Onları sadece gazete köşelerinde görüyorsunuz. Televizyon ekranlarında görüyorsunuz. Çünkü o insanlar ancak oradan saçmalayabiliyorlar. Bugün yayın ikinci bölümünde göstereceğim mesela. Dün akşam saat 21'de Özgür Özel'in çağrısıyla başlayan ışık açıp kapama eylemini Abdülkadir Selvi bugün Hürriyet'teki muhteşem muhteşem köşesinde 28 Şubat bir eylem olarak adlandırmış ve Elbette eleştirmek hakkınız ama 28 Şubat'ı hatırlatan bir eylem yapamazsınız diye ifade etmiş. Tam da anlatmaya çalıştığıma gerçek, somut bir örnek oluşmuş, oluşturmuş. Ya da akademi camiasından dün akşam bununla ilgili konuşulan programlara bir bakın lütfen. Gerçekten mideniz kaldırırsa eğer. Her zaman burada anlatmaya çalıştığım gibi televizyon ekranında birlikte çıktığınız insanlar kalibresiniz. Kalibresindesiniz. Daha fazlasını beklemeyin. O yüzden kimle ekrana çıktığınız sizin de kalibrenizi belirliyor. Sizin de çapınızı belirliyor aynı zamanda. Televizyon ekranları kavgadan kırılıyor. Geçmişte patronuyla ilişkisi ayuka çıkmış bir hanımefendi çıkıp kredi kartı geyi üzerinden program terk ediyor mesela. Oysa aynı kadının, aynı insanın televizyon ekranında katıldığı bir canlı yayında evet patronum bana kredi kartı verdi dediğini hepimiz biliyoruz. Kendi sesinden, kendi sözünden var zaten bu hikaye. Ama orada oturan diğer insanlara bakın o yayının takipçileri lütfen baksın. Bir akademisyen var bir medya mensubu var. Karşılarında iktidarın şakşakçıları da oturuyor aynı şekilde. Yani bakarsanız aynı zamanda toplama bir kadroyla kim ne istiyorsa oluşturulmuş durumda. Bu insanlar o yüzden bu kadar sanal bir dünyanın üzerinden ahkam kesebiliyorlar. Siz gerçek yaşamda dokunamıyorsunuz bu insanlara. Tıpkı AKP'li siyasetçileri göremediğiniz gibi, çarşıya pazara çıkamadıkları gibi. Yani bu insanlar milliyetçilik anlatacakları zaman Yozgat'ta, Çankırı'da, Çorum'da yapamıyorlar bunu. Çünkü insanlar karşılığını çık diyorlar ki ya senin bakanın dedi ki Afganlar olmazsa Türkiye'de hayvancılık ölür. Biz ne iş yapıyoruz kardeşim burada? O yüzden sokağa çıkamıyorlar. Ya da pazara gittikleri zaman aynı tepkiyi göreceklerini bildikleri için çıkamıyorlar. Türkiye bürokraklar, akademisyenler ve medyak mensupları ile birlikte şu anda gerçek anlamda sarılmış durumda. Ve bu insanlar olguları algıya çevirerek o algılar üzerinden yepyeni bir düzen oluşturmaya çalışarak devam ediyorlar. Hayatlarını sürdürebilmelerinin tek bir koşulu var iktidarın devamı. Bu insanlar bu iktidarın devam etmemesi durumunda asla var olamayacaklarını biliyorlar. Yani temel eğitimi açısından Erhan Çetinkaya bu eğitimle Türkiye'de herhangi bir yerde gerçekten bu göreve gelebilir. Ama bu saçmalığı yaparak o görevde kalabilmesinin mümkün olmadığını o da çok iyi biliyor. Gazete köşesinde yazdığı saçma sapan yazılarla Hayatına devam edebilir bir basın mensubu bugün ama asla Hürriyet gibi bir gazetede gerçek anlamıyla Hürriyet gibi bir gazetede mata olduğu için söylemiyorum. Her eve girebilecek kalibrede olduğu için söylüyorum. Hayatına devam edemeyeceğini bilir. Ya da aynı şekilde bir akademisyen. Evet, yazdıklarıyla, çizdikleriyle bir yere gelebilir ama bugün çıkarttığı tezlerin, kitap diye yazdığı saçmalıkların hiçbir şekilde akademik camiada kabul edilmeyeceğini Gerçek anlamda akademisyenlerle oturup bir masada yemeğe bile kabul edilmeyeceğini çok iyi bilir. Onlar için tek bir koşul var. İktidarın devamı. İktidar devam etmezse yok bu insanlar. Yani Hayyam'ın söylediği gibi ben varsam var dünya. Ben yok o da yok diyor ya. Sahibimiz varsa var dünya. Sahibimiz yok biz de yokuz diye bakıyor bu insanlar ve toplumsal anlamda algıları gerçek şekilde yükselmediği müddetçe varlıklarını devam ettiremeyeceklerini biliyorlar. O yüzden bu kadar ağır saçmalamaya devam ediyorlar. Direnebilmek, e direnebilmek sizden kaynaklanacak canım. Bu insanlarla mücadeleyi devam edeceksiniz, izlemeyeceksiniz mesela. Bu insanlara güleceksiniz, dalga geçeceksiniz ama en ağırı, <laughs> yine çuvaldız hikayesinden medyanın içinde yer alan geçmişte benim de sokakta muhabirlikten ya da herhangi bir kurumda birlikte çalışmaya kadar yan yana olduğum insanların bu insanlarla o televizyon ekranlarına çıkmayı kabul etmemeleri gerekiyor. Bu insanları birbirleriyle bırakmaları gerekiyor. Çünkü emin olun o gün ne kadar rezil oldukları herkes tarafından çok rahat görülecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden. Üstelik Aynı şey inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz buraya. Ama bugün konuştuğumuz gibi işte bizim aynı şey inanmamız gerekmiyor ki. Biz farklıyız çünkü. Ama bu farklılıklarla birlikte ortak bir gelecek hayali kurabiliriz. Yeter ki birbirimizden korkmayalım ve şunu unutmayalım kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. İyiyseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse kalırsam ben yine buradayım. Gelirsiniz hayatımızı konuşmaya devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.